Şimdi kendisini o halde bulunduğu yerden daha ileriye taşıyacak. Yani başarının tanımı aslında bu matematik röntgenine göre o halde. Kendisini bulunduğu yerden daha ileri seviyeye taşıyacak öğrencilerimizin, sizlerin yine tecrübelerine dayanarak soruyorum. Öğrencilerimizin ortak alışkanlıkları, ortak özellikleriyle ilgili neler söylemek istersiniz öğretmenim?
Bu öğrencilerimize baktığımızda da şunu görüyoruz aslında, ortak özellik olarak ön plana çıkan birkaç özellik oluyor. Onlardan birincisi kendisine inanıyor öğrenci. Ben bunu yapacağım diye bir hedef koyuyor. Bu hedefin, e, gerçekleşmesi için neler yapabilirim? Bu konuda, e, etrafında kimlerden destek alabilirse, bizlerden destek alanlar matematik koçunun ve eğitmenin desteğini alıyor elbette ki. Ee, onun dışında kendi başına çalışanlar olabilir, okullarda rehberlik öğretmenlerinin desteği olabilir, ebeveynlerinin desteği olabilir elbette. Ee, bir plan program dahilinde çalışıyorlar. Yani bir disiplin. Aslında motivasyon yerine disiplinin e, yerini aldığı bir çalışma sistemi oluyor. Çünkü motivasyonumuzun düşmesi, yükselmesi çok gelip geçici olaylara bağlıdır. Çok iyi bir şey gelmiştir başıma bugün. Ee, sağlıklıyımdır, hava güzeldir, güneşlidir, enerjiyimdir, e, motivasyonum yüksektir. Ama ertesi gün hava yağmurludur, kötü bir haber almışımdır, motivasyonum düşmüştür. Dolayısıyla başarı motivasyona bağlı değil, disipline bağlı olarak gelen bir e, sonuçtur. E, disiplinli çalışmayı kesinlikle ve kesinlikle bırakmamak ve istekli olmak lazım. Kendine dediğim gibi inanan öğrencilerin zaten arkasından bunları e, sıraladığını da görüyoruz.
Peki öğretmenim, o halde şimdi hedef kitlemiz L G S. Hem öğrenciler hem de veliler. O zaman son olarak sizlerden hem öğrencilere hem de velilere L G S sürecinde vereceğiniz son mesajlarınız neler olur onlar için?
Evet, L G S en baştan beri söylediğimiz gibi e, anlık e, çalışmalarla yapılabilecek, gelebilecek bir başarı değil. L G S'yi bir, e, L G S sınavını bir kısa mesafe koşusu olarak değil, bir maraton olarak e, bakmamız gerekiyor. O yüzden planlı, programlı, hazırlıklı bir şekilde zamana yayılmış Disiplinli çalışmayla e, birlikte doğru sonuçlanacak, güzel sonuçlanacak bir sistem. E, o yüzden bunu mutlaka ve mutlaka dikkate almak lazım ve her zaman ben başarabilirim demek lazım. Kendine inanarak, e, kendine inanan arkadaşların e, bir şeyler başarabildiğini, isteklerini istedikleri yerlere e, yerine getirebildiklerini, hedeflerini e, hedeflerine ulaşabildiklerini görüyoruz. Dolayısıyla azmin sonucu zaferdir. Dolayısıyla azmi asla bırakmamak lazım.
Meliha öğretmenim, çok teşekkür ediyorum. Özellikle tüm tecrübelerinizi, tüm sorularımıza karşı samimiyetinizle yanıtladığınız için tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de buradan teşekkür ediyoruz bizleri izledikleri için. An itibariyle Matematik Röntgeni sosyal medya hesaplarındaydınız ve bugünkü konuğumuz da Matematik Röntgenimizin L G S Birimi Yardımcı Koordinatörü Meliha öğretmenimizdi. Bir sonraki programımızda, yayınımızda görüşmek üzere. L G S tayfamıza buradan hem öğrencilerimize hem de velilerimize başarılar diliyoruz.